Köylerde yağmur ve nem dolayısıyla e, fındıklar kurumuyor bir türlü. Biz de mecburen Arsin sahilde e, yol kenarında fındıkları kurutmak istiyoruz. Çünkü denizin ve havanın kurutma ne, ne, burada daha kolay oluyor. Emek yaşanır galiba ya, bu çok zor bir soru. Çünkü tergan, yani bunun alternatifi yok. O dalda tek tek bunlar toplanacak bu mahsul. E bırakma bırakamazsın, alma alamazsın, zahmetine demiyor belki ama bu bir milli gelirdir yani. Bunu yapmak zorundayız yani aslına bakarsanız. Bir te- tane tane topluyoruz çuvalla, beşine gel burada işte harmana ser, burada kurut, beşine patosu getir, patostan sonra tekrar kurumasını bekleyeceğiz, karıştıracağız. Zorlu bir on beş yirmi gün bütün bu bölgenin insanları için, herkes için var bu.
Ya bizim bu bölgede aslında hırsızlık olayları Arsin bölgesinde çok yoktur. İşte ama gene de akşamları burada çadır kuruyoruz. Burada beklemek zorundayız. Çünkü zaten yok fındık. Bir emeğimizin karşılığında üç beş çapulcuya kaptırmak işimize gelmiyor. Yani o yüzden mecburen burada yatak atıyoruz ya da çadır koyuyoruz. Bekliyoruz burada. İşte gece sabahlara kadar hırsız nöbetleri bekliyoruz. Ama Allah'ıma şükürler olsun hala bir sıkıntı yaşamadık bu bölgede.
Bunu köyden getirdik. Köydeki hava şartlarından dolayı buraya, burada kurutuyoruz. Köyde yağmurlu olduğu için o yüzden burada kurutuyoruz. Ee, güneş olursa bir haftada kuruyor, yağışlıysa bir aya tutuyor. Yağışlı olduğu zaman bir ayı buluyor. Şu anda iyi iyi. Yağmur yağmazsa bu şekilde kurur. Akşamlar eşim arabanın içinde yatıyor, nöbet bekliyor. Öyle. Başka türlü hırsızlık olur.